Maaşı ne kadar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Memurlar Net sitesi maaş robotuna göre bu ayki komiser maaşı ne kadar bakalım. Bu arada maaş robotunun verdiği rakam gerçek bordro ile aynıdır. Lütfen yorumlara siz de kendi bilgilerinizi yazabilirseniz seviniriz. Bekar yani eş ve çocuk yardımı almayan, birinci derece, birinci kademe bir komiserin, Mayıs 2021 net maaşı 7151 TL'dir. Bu rakam, yabancı dil tazminatı almayan, sendika üyeliği olmayan ve BES, yani bireysel emeklilik üyeliği olmayan bir çalışan içindir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın, kendinize iyi bakın.